Merhabalar, ben Sümeyye Ceylan. Bugün beş Şubat iki bin yirmi bir. Mikro Gündem'e hoş geldiniz. A B D Başkanı Joe Biden, Perşembe günü yaptığı bir açıklamada Amerika geri döndü dedi ve ülkesinin Suudi Arabistan'ın Yemen'deki saldırı operasyonlarına verdiği tüm desteği sona erdireceğini söyleyerek A B D dış politikasının diplomasi geri döndüğünü ilan etti. Biden'ın bu açıklaması A B D dış politikasında yapacağını söylediği önemli değişikliklerden sadece biriydi. Almanya'nın askerlerin yeniden konuşlandırılmasını dondurmak, A B D'ye girmesine izin verilen mülteciler için sınırın yükseltilmesi, L G B T haklarına verdiği desteği yeniden teyit etmek de dahil olmak üzere A B D dış politikasında yapacağını da söylemişti. Başkan, ilerleyen otoriterliğe karşı koyma ihtiyacı da dahil olmak üzere tüm küresel zorlukların yalnızca birlikte çalışan uluslar tarafından çözüleceğini vurguladı. Bunu tek başımıza yapamayız. Köklerini Amerika'nın en değerli demokratik değerlerine dayanan diplomasi ile başlamalıyız dedi. Özgürlüğü savunmak, evrensel hakları savunmak, hukukun üstünlüğüne saygı duymak ve herkese onurlu davranmak. Biden aynı zamanda eski başkan Donald Trump tarafından cesaretlendirildiğini iddia ettiği ayaklanma girişiminin bu değerlere ve A B D'nin küresel duruşuna yönelik tehdidi kabul ettiğini söyledi. Bu değerlerin birçoğu son yıllarda yoğun baskı altına girmiş, hatta son haftalarda uçurumun eşiğine getirilmiş olsa da Amerikan halkı bu andan itibaren demokrasiyi savunmak için, dünyayı birleştirmek için daha kararlı ve daha donanımlı çıkacak. Çünkü biz bunun için kendimiz savaştık dedi. Dışişleri Bakanlığı çalışanlarına bazı açıklamalarda bulunduktan sonra konuşmasını yaptı ve onlara ittifaklarımızı yeniden inşa edeceğiz. Dünya ile yeniden bağlantı kuracağız ve pandemiyle uğraşırken karşılaştığımız muazzam zorlukları üstleneceğiz. Küresel ısınma ve yine dünya çapında demokrasi ve insan hakları için ayağa kalkacağız dedi. Biden döneminde A B D-Türkiye ilişkileri ise ayrıca bir merak konusu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan ile bir saatlik uzun bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. C N N Türk'ün edindiği bilgilere göre Erdoğan ve Biden görüşmesi önümüzdeki günlerde gerçekleşecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mikro gündemde görüşmek üzere.